Ha kaptan, neredesin sen ya, bir anda yok oldun? Şirkete mi döndün?
Hayır kaptan, şirkete gitmedim. Fatih'in yanındayım.
Fatih kim ya?
Gelince anlatırım kaptan. Şimdi kapatıyorum.
Mehmet! Allah'ım ya, yine neler oluyor ya?
Peki şimdi ne yapacaksın Gümüş? Mehmet'le konuşacak mısın?
Görmüyor musun olanları Bahar? Konuşacak ne var ki? O kararını vermiş bile. Gerçi ben de kararımı verdim. Konuşacak bir şey yok artık.
Gökhan giderken bana verdiğin akılları ne çabuk unuttun. Hani gurur yapılmazdı sevgide? Hani seviyorsam durdurmalıydım, engel olmalıydım? Şimdi aynı şeyleri sen yapıyorsun, farkında mısın? Bu evliliği bitirebilecek misin? Seni deliler gibi seven bu adamı bırakabilecek misin? Söylesene. Üstelik sen de bu kadar çok severken. İnadından vazgeçmeyecek kadar kararlısın anlaşılan.
Evet Bahar, kararlıyım.
Sen bilirsin.
Görüşürüz.
Aptal bunlar ya. Sonra çok ağlayacaklar ama.
Taner, ben de bunu sipariş veriyorum.
Arkadaşlar, ben de bunların notlarını alıyorum.
Merhaba.
Hoş geldiniz Gümüş.
Hoş geldiniz.
Toplantıyı geçti mi?
Hoş bulduk.
Beklenen ilgiyi gösterdi mi basın?
Bu heyecanınız beni ne kadar motive ediyor anlatamam.
İşimizi seviyoruz Gümüş Hanım. Yani sizin kadar olmasa da idare eder.
Bir saniye ya, konu dağılmasın. Nasıldı?
Gayet iyi geçti. Basının ilgisi beklediğimizden bile çoktu. Onlar da memnun kaldı sanırım. Hatta umduklarından daha fazla memnun kaldıklarını düşünüyorum.
Onlar hele bir de kreasyonu görsünler.
Hayatımızda yeni bir sayfa açıldı bugün. Ve biz el birliğiyle bu sayfaya büyük başarıları imza atacağız. Bu kreasyonla her şey değişecek.
Evet. Gerçekten bugünden sonra her şey değişecek.
Vallahi bundan sonra her şey değişecek kaptan. Kararlıyım. Eski halime geri döneceğim. Bak madem Gümüş yeni bir hayat kurmak istiyor kendine, ben de kuracağım.
Nasıl yani?
İlk önce eski okul arkadaşlarımla görüşeceğim. Düşündüm de onları çok ihmal ettim, yalan mı? Onlar hala görüşüyorlar biliyor musun? Fatih de bizim okuldaki dört göz Fatih.
Ha, <laughs> hatırladım. Ne yapıyormuş?
Hayatını yaşıyor. Yazları dağcılık kulübüyle belirledikleri bir zirveye tırmanıyorlar. Sonra Mısır'da dalmaya gidiyorlar. Her yeni yıla başka bir başkentte giriyormuş.
Vallahi süpermiş.
Bu hafta sonu bütün grubu topluyoruz. Tam eski günlerdeki gibi. Seni de sordu, istersen sen de gel.
Ben gelemem ki. Bir tek hafta sonum var zaten çocuklarla ilgilenmek için. Pınar da laf eder sonra.
Biz takılacağız. Bundan sonra böyle zaten. Nihan'ın yokluğundan sonra girdiğim bunalım, daha kendimi bulamadan apar topar Gümüş'le evlenmem, onunla yaşadığımız çalkantılar. Fark ettim de hem hayattan hem de kendimden çok uzaklaşmışım ben.
Doğru, haklısın kaptan. Yaşadıkların kolay değildi. Ama artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık bir kızın var. Mehmetcan var. Ve hala Gümüş'ü deliler gibi seviyorsun. Bu kadar kolay mı onları arkada bırakmak?
Ben kimseyi arkamda bırakmadım. Bunu Gümüş istedi, ben de onun bu kararına saygı duyuyorum. Onun gibi ben de kendime yeni bir hayat kuruyorum Onur.
Yapma kaptan. Bu mu saygı duymak? Gümüş'ten habersiz basının önünde boşanacağınızı açıklamak mı? Hepimizi alt üst ettin resmen.
O nasıl herkesin içinde beni reddedip kararlarını açıklayıp rahat rahat bitti diyorsa, ben de öyle dedim.
Ne yapmaya çalışıyorsun Mehmet? Beni kandırabileceğini mi sanıyorsun? Sanki ben senin gözündeki acıyı görmüyorum.
Yanılıyorsun. Ben gayet iyiyim. Ayrıca ilk ayrılan çift biz değiliz bu dünyada. Ben elimden geleni yaptım. Yalnız Gümüş istemiyorsa
Bu kadar çabuk mu pes edeceksin?
ben pes etmedim. Sadece boşuna uğraştığımın farkına vardım. Durumu kabul ettim, hayatımı yeniden düzenliyorum.
Sana inanmıyorum Mehmet.
Onur, şimdi müsaade edersen çalışmam lazım.
Tamam abicim, anlaşıldı. Sen bilirsin. Devam et bakalım bu yıkılmadım ayaktayım oyununa. Nereye kadar devam edeceksen.